Romantizm ver şiiri.
İlk günden beri unutamadım senin adını. Zaten nasıl unutsun ki bir beyin böyle hayvan gibi kadını? Hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam. Niye gelme?
Arkadaşım sen görünce iyice tırs kızı. Kestik. Ne yapıyorsunuz siz?
İlk pavyondayım.
Hayır. Sıkışın kapıda. Aradan biriniz pörtleyin.
Kim yaptı lan?
Hayır öyle değil.
Sen ne zaman geldin işten?
Oldu bayağı.
Oldu bayağı mı?
Evet de şu yorganı çekmezsen.
Yorgan yok ki.
Arkadaşım çok öften püften bir sebepten kavga çıkarın büyük, çabuk.
Ama hep uyurken osuruyorsun ya.
Hayır arkadaş.
Çok özür diliyorum. Ah, özür diliyorum. Ne yapacağım?
Ne yapıyorsun?
Böyle mi? Kızın dizine vurup oturtuyorum işte.
Hayır ulan, sandalyeyle vuracaksın oraya.
Ha pardon. Buyurun hoş geldin. Buyurun buyurun.
Teşekkür ederim.
Adam.
Bana kendini anlat.
Ee, o ne oğlum boş tabak? Ne biçim kafe burası? Oo daha da boş.
Tayland yok ortada.
Tayland yok daha. Çok eski bir tarihte geçiyor bu. Daha Tayland Tayland olmamış. Hala Çin'e bağlı orası.
Arkadaşım müzisyen. Müzisyen. Ne yapıyorsun orada?
Hikaye dinliyor.
Göster parmağı. Ha, hayır. Hepsine.
Korktun değil mi?
Yani çalarak göster parmaklarını.
Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor farkındaysan. Ee, evet değişik bir şey ya. Hakikaten ben nereden tanıştım?
Kayınbro.
Ben de ben de bir yakınlık hissediyorum çünkü şu an.
Tolga Çevik vardır gene bizim sektörden.
<laughs> Beni tarif ediyor ama tanıdığını sanmıyorum yani. Ne, nereden tanıyor olabilirsiniz ki?
Kız kardeşim de evlendi yıllar evvel. Ee,
Götün teki dermişim.
e bizim de bir tane kız kardeşimiz var. Ee, çok memnun hayatından.
Buradaki abla çok gergin, canı sıkkın. Toparlayacağız, hepsini toparlayacağız. Herkesi görüyorum. Allah vergisi bir şey. Çok da yorucu bir şey aslında. Hani her sesi duyanlar vardır ya filmlerde böyle. Onun gibi. Kız gülme. Bak.
Yanında kim var ablanın?
Yanında diğer dertli de paylaşanlar var.
Hayır.
O yeni ayrılmış.
İki yanında kim var? Erkek mi kadın mı?
Yok, bir buçuk ay önce kadar ayrılmış manitadan. Demişler ki gel biraz kafa dağıtalım.
Nereden biliyorsun? Tanıdık mı?
Yaklaştın mı? Ya o tarz. Vallahi mı? Ulan hey yavrum be. O zaman sana bir sürprizim var. B kırk üç. Halledeceğim o işi. Çok tatlı bir çocuk.
Ben sadece